Arkadaşlar, çıntar için gerekli olan tereyağımı önce gördüğünüz gibi tavama alıyorum ve güzelce eritiyorum. Tuz, biraz da karabiber ilave ediyorum. Ve içerisine yarım fincan da süt ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yağım erirken bir taraftan da çıntarlarımı şöyle parçalara bölüyorum. Çok küçük olmayacak şekilde içerisine güzelce yağımız girsin diye şöyle parçalıyoruz. Erittiğim tereyağını artık mantarlarıma döküyorum ve bununla güzelce harmanlayacağım. Bir on beş dakika bu şekilde bekleteceğim fırınlamadan önce.